Skubic içeri hareketlendi. Ona doğru. Skubic ortaya çevirme düşüncesi Ömer Ali şimdi. Ömer Ali geriye doğru çıkarıyor. Berat girdi araya. Milošević bir kez daha. Milošević ceza sahası. Milošević direkten döndü. Dar açıdan şutunu attı Milošević. Üst direkten döndü top. Konyaspor yaklaştı gole. Faruk Mia aldı. Faruk Mia. Önü kapandı. Geriye doğru Milošević tekrar Skubic'e. Skubic aşırttı. Top direğin dibinden dışarı gitti. Bayrak da kalktı bu arada. Offside. Offside. Skubic için kalktı bayrak. Milošević verdi pasını. Yükleniyor Shengelia ile Konya. Şut dışarıya gitti. Milošević. Orta geldi. Jönsson dokunamadı. Ertaç'ta kaldı top. Arkasında Skubic. Poloma Ertaç'a döndü. Ömer Ali baskı yapıyor. Ertaç kaybetti. Kale boş. Skubic verdi Faruk Mia. Faruk Mia! Top ağlarda gol! Büyük hata kaleci Ertaç'tan. Konyaspor Faruk Mia ile 1-0 öne geçiyor Gençlerbirliği karşısında. Alper baktı içeri. Yaptı ortayı. Sekti top. Poloma çıkardı tehlikeli bölgeden, atak devam ediyor. Jevtovic. Jevtovic dışarıya. Az farkla dışarı gitti top. Jevtovic. Sio. Sağ tarafta Candeias var. Sol tarafa döndü Stancu'ya. Ali Turan karşısında Stancu şut pozisyonu arıyor. Stancu direkten döndü. Candeias şut, Volkan ve korner. Gençlerbirliği gole çok yaklaştı. Beraberliğe çok yaklaştı. Stancu'yla. Giovanni Sio aldı topu. Döndü sol tarafa doğru. Poloma şimdi yerden çıkarıyor. Ön direkte dokunuş. Ali Turan'dan tehlike devam ediyor. Kafa. Serkan topa sahip. Sio vurdu kafayı. Serkan topa sahip oldu. Önemli bir fırsat Gençlerbirliği adına. Bu arada yardımcı hakeminde bayrağı kalktı. Erdem'in pasında Nadir. Nadir! Kaleci Serkan. Nadir vurdu, Serkan kornere çeldi. Şimdi Skubic yerden çıkardı Faruk Mia. Faruk Mia Milošević'e. Milošević ceza sahası. Milošević şut pozisyonu arıyor. Milošević üstten dışarıya.
Sağ tarafa doğru açıldı. Orada Erdem aldı topu. İçerisi ana baba günü adeta. Orta geldi. Stancu vurdu, kafayı dışarı attı. Stancu yükseldi, vurdu kafayı dışarı attı topu. Erdem yaptı ortayı. Karambol ceza sahası, bir rövaşata ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol, Gençlerbirliği beraberliği buldu. Yasin topu ağlara yolladı. Gençlerbirliği eşitliği sağladı. 90+4. Ve Volkan Bayarslan son düdüğü çaldı değerli izleyiciler. Konyaspor 1, Gençlerbirliği 1 maçın sonucu.